Mücahede nokta com sunar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz Beled Suresi. Konu başlığımız Yüce Allah'ın rızasına ulaşmak ancak dünyevi zorlukları göğüslemekle mümkündür. <clears throat> Hayat insan için zorluklarla doludur. Hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Bu dünya hayatıyla ilgili konularda olduğu gibi Yüce Allah'ın rızasının kazanılması konusunda da böyledir. İnsan elde edeceği değere göre bedel ödemek zorundadır. Değer ne oranda büyükse bedeli de o oranda büyüktür. Elde edilmek istenen değer için konulan bedel ödenmedikçe o değere ulaşılmaz. Yüce Allah Azze ve Celle kendi rızasını kazanmanın buna bağlı olarak vereceği mükafatın bedelini açık bir şekilde belirtmiş, bunun ödenmesi halinde rızasına ve vaat ettiği mükafatlara ulaşılacağını bildirmiştir. Şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını gerçekten onlara cenneti vererek satın almıştır. Allah yolunda savaşırlar, sonra öldürürler ve öldürülürler. Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da onun gerçek vaadidir. Kim Allah'tan daha çok ahdine vefa edebilir? Öyleyse ona sattığınız şeye ve satın aldığınıza sevinin. İşte o büyük kurtuluştur. Tevbe suresi yüz on birinci ayet. Tevhide mücadele, başta can olmak üzere dünyevi bütün değerlerin ortaya konulduğu bedeli ağır olan bir mücadeledir. İnsanların mallarını Allah için vermekten çekindikleri bir gerçek iken bir de çocuklarını ve eşlerini iman ettikleri esaslar doğrultusunda feda etmeye hazır olmaları elbette kolay bir durum değildir. İnsan elbette keyif çatmak için yaratılıp başıboş bırakılmamış, ona sorumluluklar yüklenmiştir. İnsan Rabbine kulluğu esas alan mücadele dolu bir hayatın içerisinde olacaktır. Resullerin hayatlarında bu zorluklar net olarak ortaya konulmuştur. İnsan muhakkak başı boş bırakılacağı düşüncesinde mi? Kainat otuz, Kıyamet otuz altı. İnsanın dünya, dünyada hayatını sürdürmesinde ve Rabbinin kendisine yüklediği görev ve sorumluluğu yerine getirmesinde karşılaştığı sorunlar ve zorluklar elbette olacaktır. İnsana düşen görev, Rabbinin belirlediği ölçüler içerisinde hareket ederek bu zorlukları aşmasıdır.
İlahi mesajın özellikle de bu mesajın esası olan tevhidi ilkelerin insanlara duyurulması elbette kolay bir iş değildir. Hevalarını ilah edinen, başka kişilerin arzularını tek ölçü ve hayat prensibi olarak kabul edenleri, tapındıkları ve ölçü edindikleri değerlerinden vazgeçirip yalnızca tek olan Yüce Allah'ın uluhiyetini kabul etmeye davet etmek, tarihi süreçte örnekleri görüldüğü üzere oldukça zor bir görevdir. Çekilen zorlukların Allah yolunda verilen bedellerin karşılığında çok büyük bir değer ve mükafatın olduğuna inanmış, imanın hazzını tatmış, imani kimliğini kuşanmış, Yüce Allah'ın ve onun dininin bütün değerlerin üzerinde bir değer olduğuna iman etmiş kimseler için dünyevi değerlerin verilmesinin hiçbir zorluğu yoktur. Beled Suresi insanın kurtuluşunu sağlayan yolu göstermiş, bu yola tabi olanların kurtuluşa ulaşacaklarını bildirmiştir. İnsanı kurtuluşa ulaştıran yol, vahye bir bütün olarak teslim olmak, infak etmek, tevhidi esasları insanlara duyurmaktır. Sure, ilahi mesajı yüklenenlerin yaşadıkları topraklar üzerinde içerisinde bulundukları toplumlara daveti ulaştırmalarını istemekte, daveti ulaştırmanın kolay olmadığını, zor olduğunu, ancak gerçekten iman etmiş kimselerin bu zorluğu kolay aşacaklarını, çünkü insanın bu nedenle en zirvede yaratıldığını bildirmiştir. Her davetçi yaşadığı toplum içerisinde daveti ortaya koyacaktır. Surenin açıklaması. bir ve ikinci ayetler. Kesinlikle yemin ederim bu beldeye ve sen bu beldede ikamet ediyorsun. Sure yaşanılan belde ve insanlara yemin ederek başlamaktadır. Ki bu ikisi arasında yakın bir ilişki vardır. Bunun anlamı yaşanılan belde ve insan davetin ortaya konulacağı yer ve davetin muhataplarıdırlar. Risalet önderleri yaşadıkları beldede davetlerini ortaya koymuşlar, öncelikle tanıdıkları insanlara davetlerini ulaştırmışlardır. Andolsun ki Allah müminlere ihsanda bulundu. Zira onlara kendi içlerinden bir Resul gönderdi. Onun ayetlerini onlara okuyor, onları temizliyor, kitabı ve hikmeti onlara öğretiyor. Şüphesiz önceden dalalet içerisindeydiler. Ali İmran yüz altmış dört. Yüce Allah Azze ve Celle Risalet önderlerini onların içerisinde yaşadıkları toplumdan çıkarmış, onları başka toplumlara davetçi olarak göndermemiştir. Rasullere karşı çıkanlar bu nedenle Rasullerin kimlik ve kişiliklerini hiç sorgulamamış, getirdiği mesajı sorgulamışlardır.
Kendilerine kitap verdiklerimiz, verdiğimiz kimseler evlatlarını tanıdıkları gibi onu tanırlar. Doğrusu onlardan bir grup onlar bildikleri hakkı elbette gizliyorlar. Bakara yüz kırk altı. Davetin yaşanılan belde ve toplumda ortaya konulması davetçiler ve davet için önemli bir husustur. Bu nedenle, bu, bunun nedeni davete muhatap olanların, evet, davetçiyi tanımadıkları gibi bir mazeret ileri sürerek daveti reddetmelerinin önüne set çekilmesi, böylece insanların ister istemez yapılan davetle yüz yüze kalmalarını sağlaması içindir. Nitekim içinizden ayetlerimizi size okuyan, sizi temizleyen, kitabı ve hikmeti size öğreten bir Resul gönderdik. Bilmiş olmadığınız şeyleri size öğretiyor. Bakara yüz elli bir. Davetçilerin yaşadıkları beldede kendi toplumlarına daveti duyurmaları, o toplumun gerçeklerini yakından bilmeleri bakımından çok önemlidir. Çünkü kimin ne düşündüğünün, hangi karaktere ve ahlaka sahip olduğunun, onların bilgi ve kişiliğinin bilinmesi, davetin kime nasıl ulaştırılacağı konusunda davetçiye yol gösterecektir. Andolsun Nuh'u kavmine gönderdik. Böylece onların içinde elli yıl müstesna bin sene kaldı. Nihayet onları zulmederlerken tufan yakaladı. Ankebut on dört. Davetçinin bilmediği, tanımadığı bir toplumda davetini ortaya koyması, yanlış kişilerle muhatap olmasına, belki de davetin akamete uğramasına neden olacaktır. Bu nedenle Yüce Allah Azze ve Celle her topluma kendi içlerinden davetçiler göndermiştir. İnsanın kurtuluşunu sağlayan iki yüksek düz tepe. Yüce Allah Azze ve Celle yolunda fedakarlık yapılması, zorlu bir tepeye tırmanan, sonunda da oldukça düz ve güzel bir tepeye ulaşan insanın durumuna benzetmektedir. on on ikinci ayetler. Ona iki yüksek düz tepe gösterdik. Fakat o zorluğa atılamadı. Anlıyor musun nedir zorluğun ne olduğunu? N C D Plato yüksek düzlük yani tepe anlamına gelmektedir. Teşbih oldukça muazzam ve güzel.
İnsana gösterilen iki yüksek plato düzlük. Bu düzlüğe tırmanmak elbette kimi sıkıntı ve zorlukları beraberinde getirmektedir. Ancak düzlüğe tırmandıktan sonra insanın bütün yorgunluğunu, sıkıntısını unutacağı alabildiğine bir güzellik, muhteşem bir manzara insanın önüne seriliyor. İnsanı iki yüksek düz tepeye ulaştıran ameller. Dünya hayatında Allah yolunda çekilen sıkıntıların ardından ahiret hayatında ulaşılan huzur ve mutluluk ayette oldukça güzel bir şekilde örneklendirilmiştir. İki yüksek düz tepe. İki yüksek tepeye insanın ulaşabilmesi için kimi zorlukları göze alması gerekiyor. Bu zorluklar ayetlerde anlatıldığı gibi sahip olunan malların ve bütün değerlerin Allah yolunda infak edilmesi ve tevhidi esasların insanlara duyurulmasıdır. İki yüksek düz tepe ifadesi kişinin küfür ve şirk bataklığından kurtularak imanın aydınlığına ulaş, aydınlık yoluna ulaşabilmesi ve ahiret hayatında cennetlerde huzur içerisinde yaşaması olarak alınabilir. Ayette iki yüksek düz tepe ifadesinin kullanılması insanların kendi güç ve imkanlarına göre hareket etmelerine fırsat vermektedir. Mali bir güce sahip olanlar iki yüksek düz tepeye mali güçlerini kullanarak ulaşabilecekleri gibi ilmi bir kariyere sahip olanlar da ilimlerinin gereği olarak tevhidi esasları insanlara duyurmakla ulaşabilirler. Kur'an'da infak edenlerin ve tevhid esasları insanlara ulaştıranların kıyamet günü kazandıkları mükafatların ne denli büyük olduğu anlatılmaktadır. İnfak ve davet insanın nefsine ağır gelen ancak onu düzlüğe, kurtuluşa ulaştıran, Yüce Allah'ın rızasını kazandıran iki konudur. İnfak ve davet gereğince yapıldığında insan arzuladığı hedefe, Rabbinin rızasına, huzur dolu bir hayata ulaşabilir. Bu iki konu ancak gereği gibi iman etmekle çok kolay kolayca yapılabilir ve insanı ulaşması gereken güzelliklere ulaştırabilir.
Mücahede nokta com sundu.